Merhaba arkadaşlar. Her şey halka arz değil. S P K'nın bize cuma günü akşam verdiği müjde gerçekten çok güzel. üç halka arzı aynı anda onay vermesi. Bizim de onlarca video ile bunu sizlerle paylaşmamız güzel. Ama her şey halka arz değil. Halka arz dışında da borsada güzel hisseler var. Uzun vade biriktirdiğimiz hisseler var. Ama üzerinden tedbirler kalkan hisseleri de sizlerle paylaşmak istiyoruz. Bunlardan birkaç tanesi belki takip ettiğiniz ya da uzun vade düşündüğünüz hisseler olabilir. Şöyle bir endeksimize bakalım. yedi bin yedi yüz yetmiş bir puanlarda sanki şöyle bir düzeltme evresinde devam edecek gibi görünüyor. Bakalım, takip edeceğiz. Arkadaşlar Zeynep Aktaş paylaşmış. Teşekkür ediyoruz. on üç hisse üzerinde pazartesi itibariyle tedbirler kalkanları sizlerle paylaşacağız. Tetemat Gıda, Tetemat Gıda, T E T M T, açığa satış yasağı, kredili işlem yasağı, brüt takas, piyasa emir, emir iptali, veri yayınlarının emir toplama, tek fiyat uygulaması. Hatsan, çok takip eden var, çok soran var. Hatsan Gemi İnşa son bir ayın belki en iyi halka arzlardan bir tanesi. Açığa satış yasağı kalkıyor. Evet. Kredi işlem yasağı kalkıyor. Brüt takas yasağı kalkıyor. Bakalım nasıl bir performans gösterecek. Piyasa emir, emir iptali, veri yayını. SmartX yazılım, açığa satış, kredi işlem, brüt takas. D M R Gıda Simit Sarayı takip eden çoktur. İhlas Gayrimenkul, Şekerbank, Escort Teknoloji, S C O M. İhlas Haber Ajansı kalkıyor muymuş? A R D Yazılım çok tutuluyordu. Bundan yaklaşık on ay önce, bir yıl önce A R D Yazılım hakkında çok güzel haberler vardı ama hani şu patron, patronun neydi o? Patronun bedelli sermaye arttırımı kararı sonrası gerçekten de hani çok güzel şeyler beklediği A R D Yazılım'dan çok yatırımcı, özellikle küçük yatırımcı küserek çıkmıştı. Bedelli sermaye arttırımı gerçekleştirdi. A R D Yazılım aslında o kadar kötüye gitmedi ama A R D Grup Bilişim bakın tavan serisi devam etmiş. Hani e, tedbirlerin kalkacağını duyan yatırımcılar demek ki tekrar hissede yükselişe uğratmışlar hisseyi. Bakın şu en düşük on yedi T L'ye kadar düşmüş. Şelale düşüşü. Sanırım şurasıydı. Bedelli sermaye kararı. Şurası olabilir. Ne zamanmış? Tarihine bakalım. altı Aralık iki bin, evet buraydı. Evet. Bedelli sermaye artırımı kararından sonra bakın on iki liralardan şuraya kadar altı liralara kadar, hatta şuralara kadar altı lira on üç liralara kadar yüzde yüz, yüzde elli bir düşüş yaşamış.
Bakalım. Umuyoruz daha iyi yerlere gelecek. Şu an tarihi zirvesinde yirmi beş liralarda. Brisa açığa satış yasağı kalkıyor. Kredili işlem yasağı kalkıyor. Batı Çimento'nun kalkıyor. Çok güzel. Emilis Ambalaj, Emnis açığa satış, kredili işlem yasağı bakın. Fonet Bilgi Teknolojileri, Fonet açığa satış ve kredili işlem yasağı pazartesi itibariyle kalkıyor arkadaşlar. Bakalım nasıl bir performans gösterecekler. Biz takip edeceğiz. Sorularınız varsa, yorumlarınız varsa buyurun aşağıda paylaşın. Yapmaya, yorum yapmaya çalışırız. Tekrar görüşürüz. Biz buradayız arkadaşlar.